Nasıl yapalım şimdi? Yolcu bağırdı, çağırdı, söyleniyor hala. Sen az önce dedin ki beyefendi iletişim tarihlerinizi gözden geçirir misiniz dedin. Bir elini kaldırıp falan demediğin kaldı. Hı. Ama öylesin bak, böyle algılanıyorsun falan değil. Ben gördüğümü yansıtıyorum yani. Hiç işin içinde şey yok. Neyse o. Hah, haberin olsun. Uçağın geç kalmasından dolayı biz de biraz muzdaribiz derken biz niye biraz muzdaribiz ya da biz de ne muzdaripliğin var senin? Bir sonraki lokasyonuna geç kalma. Senin mesleğin kardeşim bu diyecek ya. Bana ne senin muzdaripliğinden? Ben kendi muzdaripliğime bakarım. Sen hostessin, kaç paralık adamsın diyecek yani. Ha? Ben kaç kaç milyon dolarlık şirketin CEO'suyum ya. Sen kim oluyorsun? Sen kendinle beni bir mi tutuyorsun diyecek. Olmadı mı? Geçenlerde olmadı mı? Ben bu şirketi satın alırım lan dedi bir tanesi. Ha? Ne olduğu beni ilgilendirmez. Böyle konuşacak adamlar var. Başka bir tanesi başka bir uçuşta benim kaç tane şirketim var biliyorsunuz mu diye ortalığı birbirine kattı. Hı. Yerinize oturur musunuz? Oturmuyorum. Oturmuyorum kardeşim yerime, oturmuyorum ya, Allah Allah. Oturasım gelmiyor. Benim canım sıkkın. Dolaşacağım ben uçakta. Sana ne? Derse. Emniyet önlemleri için. Kimin emniyetinin önlemi? Emniyetsizlik mi yaratıyor uçakta şimdi? Uçak şu an hazırlanma durumunda. O zaman demek ki yolcular iniyorlar, bir şey, yani biniyorlar, bagaj yerleştiriyorlar. Ya nasıl ikna edersin adamı? Nasıl sakinleştirirsin yani? Baktın sakinleştiremiyorsun. Zaten başta girişi o şekilde yaparsan iletişim tercihlerinizi gözden geçirir misiniz beyefendi falan dersen orada sağlam bir arbede çıkacak gibi geldi. Yani ben görüyorum uçağı şu anda polisler intikal ettiler. Yolcuyu alıp götürüyorlar. Senin hakkında da arkandan saydırıyor adam. Bütün yolculuğun morali ve ekibin bütün morali çöktü şu anda. CRM çöktü uçakta, kabinde. Zor bir meslek değil mi? Yolcular zordur. Havayolu yolcusu zordur.